Selamun aleyküm gönlü güzel dostlarım. Arısoyun Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mevlana Diyarı Konya'dan kucak dolusu sevgiler güzel dostlarım, güzel takipçilerim. Bugün sizlerin karşısına e, bakması bir o kadar kolay olan ve salonlarımın göz, yani salon çiçeklerin gözdesi olan barış çiçeğimle geldim ve bir diğer çiçeğim begonya türü olan, sadece kış ayında açan, bir de senede bir defa açar, kış ayında açan paşa çadırı kızımla geldim. Arkadaşlar paşa çadırı da e, begonya ailesine aittir. Begonyagillerdendir. O yüzden e, bunlar hakkında biraz bilgi vereceğim. E, sizlere e, hani nasıl bakılır, nasıl edilir, ne tür uygulamalar yapacağım, ne göstereceğim. Öncelikle begonya kızımla başlayayım. Arkadaşlar bakın, e, begonya bu paşa çadırını arkadaşlar aşırı ben yaz aylarında sıcaklardan korumak için menekşelerimin yanına aydınlığı bol gören, güneşi az gören serin bir yere koydum. Çünkü begonya türleri çok fazla aşırı sıcağı sevmiyorlar. Yani paşa çadırı öyle. Yani begonya türlerinin arasında fazla e, sıcağı sevmiyor. Ondan sonra azıcık sıcağı geldi miydi de dostlarım hemen böyle hastalanmayı yaşıyor. Buradan taze taze yapraklar çıktı. Arkadaşlar o vık vık yaz sıcaklarında paşa çadırı çiçeğini dediğim gibi gölgeli, e, gölgelik bol aydınlık yerde bir, bir ay, bir buçuk ay sulamayın. Hiçbir zaman çiçeğinize bir şey olmaz. Suya dayanıklı bir çiçektir dostlarım. E, suyu çok sevmez. Hani normal toprağı kurudukça vermenizi tavsiye ederim. Dayanıklık olarak e, begonyaların arasında şöyle gölge olmadan rengini göstermek istiyorum size. Begonyaların arasında en dayanıklı çiçeklerden biridir. Bu begonya, paşa çadırı begonya arkadaşlar şöyle bir dal uzatıyor. Dal uzattıktan sonra e, buralarından yaprak çıkartıyor. Daha sonra bu açacağı zaman tekrardan şu kısım gibi uzun uzun böyle uzun dallar çıkartıyor. Daha sonra arka tarafından şöyle göstereyim. Uzun dallar çıkartıyor ve e, kar tanesi gibi pembe harika bir çiçek açıyor. Geçen sene zaten e, benim bu kızım açmıştı. Beni uzun zamandır takip edenler dostlarım bilir ki paşa çadırımın açtığını bilir. E, güzelliklerinden bir tanesi ise dostlarım e, şey olmasıdır. E, paşa çadırının sadece senede bir defa açması, e, kışın açması, yani güzelliklerinin üstüne güzellik ekliyor. Çünkü biliyorsunuz kış aylarında Hani havalar böyle bulanık oluyor, hani güzel olmuyor. Böyle evinizde açan çiçek görmek insanı çok ama çok mutlu ediyor. O yüzden ben de begonya ailesinden e, en çok sevdiğim türlerden birisi paşa çadırıdır. Hem dayanıklılık açısından hem de e, güzel açmasından. Şimdi dostlarım, salonlarımızın gözdesi e, bir tanecik çiçeğimiz barış çiçeğimiz. Muhakkak yani herkesin yani evine e, misafir olmuş çiçeklerden bir tanesidir dostlarım. Şöyle e, göstermek istiyorum. Yaprağının parlaklığını, canlılığını, çiçeğinin güzelliğini. Arkadaşlar barış çiçeği e, sizlere şöyle söyleyeyim. Bakın her tarafını gösteriyorum. Ne kadar taze yapraklı olduğunu, güzel olduğunu. Burada da tekrar çiçeği var. E, şöyle göstermek istiyorum dostlarım. Odaklamak istiyorum. E, şöyle ne kadar yeniden açacak, taze ve güzel olduğunu sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Ee, dediğim gibi barış çiçeği çiçekler arasında en bakımı kolay çiçeklerden biridir. Nasıl? Bunu da salona, güneş görmeyen bir yere, bir konsolunuzun üzerine bol aydınlıklı bir alana koyun. Suyunu verin. Ondan sonra aydınlığını alsın. Az bir şey güneşini alsın. O orada kimseye zararı olmadan dostlarım, bakın kimseye zararı olmadan harika bir şekilde orada durur. Çiçek açar. Hem çiçek açar hem büyür hem de e, gönlümüz yani güzelleşir. Taze yapraklarını görüyorsunuz. Geçen haftalarda on gün önce falan anlatmıştım. Barış çiçeğinin e, kartsa budamanızı tavsiye etmiştim. Budadıkça dostlarım e, barış çiçeği tazelenir demiştim. Bakın e, benim de böyle yaşlıydı. Budamıştım. Şu alt kısımlarını boşaltacağız. Barış çiçeği şu saksısında yoğun e, nefes almayacak alan haline geldi miydi rahatsız olur. O yüzden ona nefes alacağı alan açın. Saksısı büyük ve geniş bir saksı olmasını tavsiye ederim güzel dostlarım. Ben bugün çiçeklerime kür vereceğim arkadaşlar. Peki bu vereceğim kür nedir? Şimdi sizlere onu anlatacağım. Evet sevgili dostlarım, bakın akşamdan ıslattığım nohutlarım iyicene şişti. Suyunu görüyorsunuz. Ee, sarımtırak bir suyu var. Şiştiğini de göstereyim. Ee, benim nohutlarım bayağı bir küçük bir boy nohut olduğu için dostlarım e, bu kadar şişiyor. Şöyle suyunu alacağım ben dostlarım. Şöyle suyunu alacağım. Daha sonra çiçeklerime vereceğim. Şöyle göstermek istiyorum. E, bulanık suyunu, e, sarımtırak suyunu sizler de görüyorsunuz arkadaşlar. Şifa deposu nohudumun suyunu alıyorum şimdi.
Dostlarım, nohudumun suyunu ayırmıştım zaten bildiğiniz üzere, az önce de söyledim. Burada iki su bardağı kadar e, suyum var. Nohudumun suyunu şöyle ayırdığım suyu döküyorum bir su bardağı. Arkadaşlar bakın, nohut suyu normal <coughs> suyun rengini de değiştirdi. E, buna bir su bardağı gelecek şekilde paşa çadırıma bir su bardağı gelecek şekilde ise dostlarım e, barış çiçeğimi vereceğim. Peki ben bu nohut uygulamasını neden yaptım? Sizlere hemen onlardan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar şöyle elimde tutarak göstereyim. Ee, birkaç tane daha yapmıştım. Arkadaşlar nohutta çok fazla protein var. Protein, demir var. Bildiğiniz üzere barış çiçeği ve e, paşa çadırı, begonya türleri e, fazla güneşi sevmediği için, aksi takdirde barış çiçeği de sevmediği için D vitamini ihtiyacı olan çiçeklerden bir tanesidir. Çünkü e, güneşten alamadığı D vitamini nereden alacak e, dostlarım? O yüzden biz de bunların proteinsiz kalmaması için, D vitaminsiz kalmaması için, güçsüz kalmaması için, bağışıklığının düşmemesi için e, arada bir nohut, fasulye, mercimek, ondan sonra daha sonra elma kabuğu, muz e, kabuğu gibi kürlerden veriyorum ki vitaminsiz kalmasın diye. Özellikle protein desteğini <clears throat> böyle baklagillerden ve yumurtadan yapıyorum. Yumurtanın akını baktım çiçeğim hani e, hoşuma gitmeyen bir tavır geldiğimde hemen sarısıyla akını bir litre suyun içine kırıyorum. Çalkı ikisini bir litre suda seyreltiyorum. Veriyorum çiçeklerime. Hemen çiçeklerim aniden proteini alan çiçeklerim güzelleşiyor ve bana böyle güzellikler veriyor. O yüzden dostlarım proteinini, demirini iyi sağlayın ki çiçeklerimizin bağışıklığı da düşmesin. Bizlere güzelce de açmaya, büyümeye devam etsin. Çünkü hassas çiçeklerden biridir. Dışarıda mesela barış çiçeği çok fazla dışarıyı sevmiyor. Ben daha önce de dedim. Yani aslında sevebilir de benim hani olduğum bölge, yani dışarı koyduğum yer çok gölgelik bir alan değil. Güneşli bir alan olduğu için belki gölgelik, e, bol ışıklı bir yer olsa belki daha da güzel olabilirdi. Ama zaten e, barış çiçeği salon bitkisi. Aynı takdirde dostlarım paşa çadırda zaten e, güneşi çok fazla sevmediği için menekşelerin yanında duruyordu. Menekşelerin yanını çok sevdi. Yaz kış orada hiç değiştirmiyorum. Bu sene saksı değişimi yapmayacağım. Hem barış çiçeğine hem paşa çadırına. Onu da söyleyeyim sizlere. Çünkü yeni değiştirmiştim. E, saksını kışın içinde değiştirdim ikisini. Çünkü dediğim gibi barış çiçeği bakın şöyle geniş dallı budaklı olduğu için dostlarım buradan e, veren çiçeklerden tekrardan destekleyeceğim. <clears throat> Destek sağlayacağım. Bu yani budama yapmayacağım bu sene. Seneye yapacağım çünkü e, saksının ağzı geniş, e, boyut olarak da geniş ve bu buna yeterli. Kışın içine değiştirdiğim için daha yedi ay olmadı saksını değişeli. Seneye inşallah bahara çıkarken saksısını değiştireceğim. Aynı takdirde bakın barış çiçeğimin şeyini göstermek istiyorum. Saksısını büyük dostlarım. Zaten bu sene e, bahar yaza girerken budama yaptım. O kadar çok dallı budaklı olmadığı için barış çiçeğim de beni etkilemeyecek. Bunu da dostlarım bu sene budama ve saksı değişimi yapmayacağım. Çünkü toprakları kaliteli toprak olduğu için hani gerek duymuyorum. Ee, sizler de çiçeklerinizin dostlarım proteinini, demirini iyi almasını istiyorsanız bakliyatların suyunu atmayın. Ee, dostlarım atmayın. Bu arada nohutumu ıslatırken karbonat katmadım. Ee, do- doğrudan ıslattım. Yani doğru nohudun suyu dostlarım. Benim bugün sizlere anlatacaklarım bu kadar. Bana o güzel zaman ayırdığınız için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.